Arkadaşlar Çakır Oto'dan selamun aleyküm. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı sabahlar, gece, maze ne zaman izliyorsanız artık o zaman. Arabamızda iki yıldır kullandığımız iki bin yirmi bir model Opel Mokka. Bir zamanların, bir zamanların değil, iki üç sene öncesinin en yakışıklı S U V'u seçilmişti. bir iki ProTech, yüz otuz beygir benzinli, sekiz ileri şanzımanlı, şanzımanı ödül almış güzel bir araba. Sadece bir iki ProTech'lerde yağ, yağ içinde çalışan trigger kayışından dolayı bir sürü dedikodular çıktı. Adamlar haklı çünkü o kayış çalışırken tortu atıyor öteye beriye. Onun için de ne yapıyoruz? yirmi binde otuz binde bir, üç bakımda bir karteli ve üst kapağı söküp temizlik yapıyoruz. Bunu da ustalara sorun. Bir de kesinlikle kendi yağından başka, orijinal yağından başka başka hiçbir yağ kullanmıyorsunuz. Arabanın motorunu yersiniz. Onun dışında ekonomik sorun çıkartmayan, problem çıkartmayan bir araba. İçi o kadar çok büyük değil ama dar da değil. Sınıfının selefine göre güzel. Arabamızda ne vardı? Arabamızın kazasını şöyle bir şu araya koyayım. Bir izleyin, ondan sonra devam edelim. Kazalı halini. Arabanın tek sıkıntısı airbag açtı, onun için ağır hasar çıktı. Tabii şasi ucunda da var. Elegans paketi. Bir kaput bulacağız buna. Parça olarak. Şevki. Bay bay et bakayım. Bezmedim bu. Neydi la bu Mokka'dan? Airbag'leri zaten orijinalinden biraz daha iyi ediyor bizim uşaklar. Hadi bakalım. Kaç bindi araba?
kırk dört.
Şu an kendi çalışıyor. Hadi bir çık kasaya bakayım, yürüyor mu? Maşallah maşallah. Tampon tekere sürtüyor. Devam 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 devam. Devam. Devam devam devam. Devam devam devam. Buraya bayağı yer var. Gel gel, yaslayana kadar gel. Yasla yasla. Yasla gel gel gel, vurana kadar gel. Tamam. Hemen arabanın altına bakalım. Ön takımda bir sıkıntısı olmamış. Alt taraflar kırılmamış. Lastikler sağlam.
Gördünüz. Buradan vurmuş, kaputu yamultmuştu. Şu şase ucunu da bir ufak böyle yamultmuş, buzuşmuşturdu. Ne dedim belli değil, ben de anlamadım. Gittik buna bir tane kaput aldık, kaputunu boyattık siyah. Farmar derken bu çamurluklar ikisi de göçük düzeltmeyle yapıldı, boyasız. İki yıla yakın Bayram abi bunu kullandı. Bayram abiye buradan selam olsun, kulakları çınlasın. Ondan sonra bir gün ben bundan işte bunun kaputunda piston vardı, iki bin sekizde yok falan filan derken kaputu kapatmışım. Tam kapanmamış mı ne olmuşsa Bayram abi buradan çıktı. Hatta on kilometre gitti. Şile yoluna biraz hızlanınca kaput bir açıldı. Allah korudu. Allah'tan yoldan çıkmadılar. Yengem de çok korktu. Kaput tavana vurdu. O bir iki ezik oldu ufaktan. Onları göçük düzeltmeyle yaptık ama kaput yine çöp oldu. Tabii ki o kaza kaydına işlemedi. Biz de nasip oldu, gittik bir tane daha kaput bulduk. Bu sefer mavi birebir aynı kaputunu bulduk ve boyasız bulduk. Bir iki göçük işi vardı. Murat abi buradan ellerine sağlık. Teşekkür ediyoruz sana Kadem Oto'da. Bunun göçük işlerini halletti. Şu anda arabada kaput değişmiş ama her şey orijinal. Hata, boya yok. Hadi gelin arabanın etrafını bir dolaşalım. Bakalım nasılmış. Arabamızda eller serbest modu var. Uzaklaşınca kapıları kilitliyor, yakınlaşınca açıyor. Çelik jantlı, on altı jant. Lastikleri artık orta yaşa geldi. Seneye değişse iyi olur. Biz bundan Bursa'ya Mursa'ya gittik. Şu anda böyle yüz yetmiş yüz seksenlerde öteye beriye kendini atmıyor. Çelik nikelajları bu dediğim gibi dolusu değil. Ama dolusu olmayanda da şerit takip sistemi var. Hız sabitlemeleri var. Çarpışma bilmem ne. Bir dünya radarı madarı her şeyi var. Öyle güzel bir araba. Anahtarsız çalıştırması var. Ledli farları var. Var da var, daha ne olsun. Dediğim gibi boyasız ama kaput değişmiş. Bu arabada airbagleri değiştik arkadaşlar. Bakın iki yılı doldurmuş airbag'i görüyorsunuz. Hani kabarmaydı bilmem neydi öyle. Hiçbir derdimiz yok ve orijinal derisi kullanıyor. Koltuklarda bir saçmalık yok. altmış bir bin kilometrede. Yok, altmış altı bin kilometrede. Dediğim gibi sekiz ileri şanzımanı bu arabaların gerçekten ödül aldı. Şimdi Peugeot Opel tekrar altı ileriye dönmeye çalışıyor. altı ileri de iyi ama sekiz ileri hiç bozulmadı galiba. Onun için zorlarına gidiyor. altı ileriye dönüyorlar. Biraz arabamız kirli. Buradan bu arabayı sürekli kullanan Emrah'a, çıtır hasar Emrah'a serzenişte bulunalım. Yazıklar olsun Emrah. Bu arabayı bir temizle de. Vicdansız.
Şurada bir ufaktan sürtmemiz var, çiziğimiz var. Arkada da iki tane nedir o? U S B girişimiz var. dört cam otomatiğimiz var. Ön taraflarda deri ve kaplama var. Dediğim gibi otomatik far, otomatik silecek, hız sabitleme, ne ararsan var. Tam Bluetooth ekran, geri görüş kamerası var da var. Sınıfına göre, fiyatına göre güzel bir araba. Almak isteyenler Çakır Auto Acıbadem, Çakır Auto Yenidoğan, sahibinden nokta com sayfalarımızdan daha detaylı fotoğraflarını görebilir. Kazalı halleri, kazalı videoları, daha iki sene önceki kazalı videoları da yine kanalımızda, YouTube'da da, Instagram sayfamızda da var. Kendinize iyi bakın, bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.